Efendim Gamers Kral Oyna, eFootball 25'e hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle bir istek maçı yapacağız. Büyük bir derbi sizlerle olacak. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta pazartesi günü oynanacak bir karşılaşma sizlere sunuyorum. Şampiyonluk yolunda büyük bir maç sizleri bekliyor. Söz spikerlerde bakalım kim kazanacak. Galatasaray Fenerbahçe derbisi sizlerle, keyifli seyirler. İlk 11'ler. Şöyle Talisca'yı Tadic'in olduğu yere, Tadic'le ikinci yarı başlayacağız. En-Nesyri, Allan Saint-Maximin sen gel.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı. Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu. Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Olmadı, topu kaptırıyor. Çok yükseklerden bir kafa. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Kostic. Evet, şut şansı. Szymański. Başarabilir mi? Çok az farkla.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Taç atışı kullanılacak. Orta geldi. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Fred. Kaleye yaklaşıyor. Fred. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Fenerbahçe güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Topu uzaklaştırdı. Galatasaray için kontratak fırsatı. Soldan güzel koştu. Hareketli birini bulmaya çalıştı. Kafayı vurdu. Evet, aradığını bulamadı. Sanchez. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Szymański topu kazanmak için iyi mücadele etti. Topu alıyor. İleriye oynuyor. Güzel bir pozisyonda. Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Diğer yöne bakıyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Vurdu, gönderdi. Barış Alper Yılmaz offside pozisyonunda. Çağlar Söyüncü. Kostic. Dzeko. Barış Alper Yılmaz. Yüksekten enfes bir pas. Levent Mercan mücadeleden galip ayrılıyor. Ve top dışarıda. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Güzel yakaladı. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan bana mısın demiyor.
Sağ oynuyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Güzel aşırttı. Torreira. Önüne geçmeyi başardı. Geri yolladı. Kontratak şansları var. En-Nesyri sağ kanada oynadı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Szymański. Başarısız bir deneme.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Kaan Ayhan. Barış Alper Yılmaz. Szymański. Szymański. Jakobs. Barış Alper Yılmaz. En-Nesyri. Yükseklere çıkıyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Tempo yükseltebilirler. Sağa doğru Torreira. Alçaktan oynuyor. Kostic. Szymański. Szymański. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. En-Nesyri. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Jakobs. İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik. Aradan gönderiyor. Jakobs. Kaan Ayhan. Müdahale hiç gecikmedi. Yakalayabilecek mi? Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Jakobs etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Karşı atak başladı. En-Nesyri defansın arkasına. En-Nesyri düdük çaldı. Faul. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. İlk yarının son önemli anlarından biri olabilir bu. Hedefe denedi. İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Abdülkerim Bardakçı. Sanchez. Jakobs. Torreira. Topu kapıyor.
Two added minutes has been indicated.
Szymanski hızlanıyor. Daha iyi paslar gördük. Sanchez. Şalai. Jakobs. Pasını verdi. Etrafında kimse yok. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
İlk yarıda gol yok. 0-0.
Please welcome our players.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
İkinci yarıdayız.
İlk 45 dakika tamamlandı.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyledir olur.
Derbide gol yok. Kıran kırana bir maç.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı.
Kaleci.
Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ve orta geldi. Sol kanada oynadı. Enfes bir müdahale. Geriden hemen oynadı. Osimhen ilerlemenin yolunu buldu. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Harika bir pas. Şuta çeviriyor. Bir anlığına zaman dondu.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Fred. Tehlikeli bir pas. Geçmeyi başardı. Büyük şans. Ve top sahipsiz kaldı. Tekrar içeriye oynadılar. Topu uzaklaştırmak için orada. Bitirebilir mi? Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Szymański bu sefer benzemiş sanki. Son güncellemeyle biraz daha iyi yüzü.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Kostic. Top arka direğe doğru güzel sıçradı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
The attendance for this match was 52,044.
Takımın ilk değişikliği.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Substitution for Galatasaray, number 53. Coming on to replace him is number 20.
Geçmeyi başarıyor. Fred geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor. Tehlike, şut şansı. Topa doğru yarış başladı adeta. Maç tek taraflı geçse de henüz gol yok. Bu kadar baskıya rağmen istediklerini elde edemediler. Şalay. Jakobs. Jakobs topu geri alıyor. Torreira. Mertens. Szymański. Szymański sol kanatta ilerliyor. Szymański çok güzel. Tam ortaya.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Şalay. Kaan Ayhan. Ve faul. Karar serbest vuruş. Sanchez. Abdülkerim Bardakçı. Muslera. Abdülkerim Bardakçı.
Kaan Ayhan. Sola doğru bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Pas isabetsiz. Kaan Ayhan. Vites yükseltiyor. En-Nesyri boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Takımını kurtarmayı başardı. Sola yolluyor. Etrafında kimse yok. Müthiş bir pozisyon.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Kostic. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Atağa geçti. Kostic. Çok güzel fırladı. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Karşılaşmanın sonlarına doğru gelirken büyük bir an.
Her gol iyidir tabii ama böyle bir zamanda gelince tadından yenmiyor.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
The goal scorer for Fenerbahce after 80 minutes is number 19.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Substitution for Galatasaray, number 23, Ayhan.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Coming on the field is number 18.
Sert bir müdahale oldu. Açık bir faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. Şalay. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Ayağını uzatıyor. İlerliyor. Kostic. Ortayı yolluyor.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Torreira. Geçit vermiyorlar. En-Nesyri.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi.
Dzeko. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum.
2 added minutes has been indicated.
Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Çok önemli bir müdahale. Ve kendini yerde buluyor. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ah, uzun kalıyor.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur.
Ve bitirdi.
Kazanan Fenerbahçe.
Oldukça gergin bir maçtı.
Derbi Fenerbahçe'nin.
Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. En-Nesyri maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Tek golle geçiyor Galatasaray'ı Fenerbahçe 1-0'la değerli izleyiciler.
Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor. Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın.
Sizden gelen istek üzerine bu maçı bir kez daha sundum.
Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
And a quick reminder today to please
Müjdat, sana da teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
Benim teşekkür etmem lazım.
Hoşçakalın. Galatasaray 0, Fenerbahçe 1 maç sonucu. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun.